İnsanın tüm gerçekleri yıkılınca ne kadar zor oluyormuş değil mi anne?
Sen nereden bileceksin bu gerçekleri ha? Senin tek derdin benim canımı yakmak. Niye böyle yapıyorsun anne? Ha? Niye üzüyorsun beni? Ben sana her şeyimi verdim. Ne senin benimle alıp veremediğin, ne istiyorsun benden?
Bacım, ne oluyor size?
Aman abla daha ne olsun ya, daha ne olsun?
Çatışmanın ortasına mı düştük ne?
Geldiğimden beri aynı mevzu.
Ya kızım sen de bir iki gün dükkana gelmesen olmuyor muydu yani?
Neden teyze? Kimden neyi saklıyorsunuz?
Ya saklamak değil de göz bebeğim. Ya sen de şu annene bir hak ver ama. Her şey çok normalmiş gibi davranıyorsun.
Size göre normal değil teyze, size göre.
Aa, senin de dilin iyice uzadı ha. Susup oturacağın yerde daha bir de bizi suçluyor.
Ee, biz en iyisi Esma ile sahile inelim. Hadi.
Tavuk bile su içer.